Merhaba arkadaşlar. Şu an cihazımız on iki Pro Max. Tek hatlıydı bu cihaz. Ee, tek hatlı ama sim yuvası ve sim yuvasının demirini değiştirerekten görüyorsunuz. Tek hatlı olan cihazı hem de Geveyli bu cihaz arkadaşlar. Sim kilitli. Şöyle göstereyim size. İki tane Turkcell var içerisinde görüyorsunuz. Ee, eSIM olarak değil, fiziki sim olaraktan çift hatlı yapıldı bu cihaz. Şöyle Geveyli olduğunu gösterelim size. İkisini de görüyorsunuz. Numaraları ayrı ayrı arkadaşlar. Ee, genele girelim. Hakkında'ya girelim. Sim kilitli görüyorsunuz arkadaşlar. Cihaz operatör kilitli. İkinci hattı da sim kilitli. Birinci hattı da sim kilitli arkadaşlar. Ve on iki Pro Max Amerika cihazı. Tek hatlıydı bu cihaz. Tek hatlı olan cihazı sim yuvası değişti ve sim yuvasının slotu değişti. Yani hatları koyduğumuz slot değişti. İkisi de çalışır vaziyette. Geveyli olaraktan böyle bir işlem yapmış olduk. Tek hatlı cihazlarınız, iPhone'larınız e, fiziki olaraktan çift hatlı yapılabilir diyelim. Hayırlı günler.